Sink down and emotions feel like I never did before. Life shows him and spoken real, saw the movie I ignored. Blue skies on a broken sea and I'm stuck up on the shore. I never thought you could see me, but you did. All I know is we're here, that they took us somewhere. So what they say we're colors falling out of line. They don't know the two of us are colorblind, yeah.
Merhaba arkadaşlar.
All I know
Sinirlerim bozuldu. <clears throat> Merhaba arkadaşlar.
that they took somewhere.
Kanalıma hoş geldiniz.
So what they say we're colors falling out of line.
<laughs>
They don't know the two of us are colorblind.
Ay. <clears throat>
All I know is we're here
Gülmekten çekemiyorum ki.
somewhere.
Ay.
So what they say we're colors falling out of line.
<clears throat>
They don't know the two of us are colorblind, yeah.
Delirdim galiba. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay sinirlerim bozuldu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an o kadar mutsuzum ki, yani o kadar mutsuzum ki. Video çekiyordum az önce, çektiğimi sandım ama çekmemişim. Yani video falan yok yani ben dakikalardır boşuna konuşuyorum. Yani şu an gerçekten sinirliyim. Ya kaç dakika oldu bilmiyorum. <laughs> Kendi kendime konuşmuşum. Gerçekten bir emek gitti ya. Çok üzgünüm şu an. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar, ee, bugünkü videomda normalde bu videoyu çekmeyecektim. Sadece bu makyajı arkadaşımın doğum gününü kutlamak için yaptım. Sonra dedim ki hem bir değişiklik olur, belki başka bir video çekersin, belki vlog çekersin düşüncesiyle. Dedim ki çekeyim. Neyse.
Şimdi karşınızdayım ve e, karantina sürecini anlatacağım size. Karantinada neler yapıyorum? Ee, sürekli müzik dinliyorum. Deli gibi müzik dinliyorum. Spotify listem çok kabarık. Her gün sürekli yeni müzikler ekliyorum. Hatta her saat diyebilirim. Film izliyorum, dizi izliyorum. Yani artık filmleri bitirdim. Artık dizilere geçtim. Yani hiç adlarını duymadığım ya da çok nadir duyduğum dizileri izlemeye başladım. Sürekli onları izliyorum. Onun haricinde tabii ki e, ders çalışmıyor musun diyenlere tabii ki online eğitim var. Online eğitimde sürekli e, ders dinliyorum. on buçukta kalktım. on buçukta bir online dersim vardı. Ve e, on bir buçuğa kadar sürdü. Bu dersi dinledim. Sonra e, yemek yedim. Notları çıkardım işte. <laughs> Ondan sonra uyudum. Annem çağırdı. Çok sonra diyorum bu arada. Sinirim bozuldu. Ya şimdi diyeceksiniz ki bu kız niye böyle? Niye sürekli siniri bozuluyor? <laughs> Geliyorlar gençler arada bana. Annem çağırdı, kahve içelim dedi. Sonra gittim annemle kahve içtim, makyaj yaptım. Ve şu an karşınızdayım. Bu videoyu çekiyorum. Hatta ben bu videoyu daha önceden çektim işte. <laughs> ee, videoda şimdi ben Instagram'da bir efekt buldum. Bu efektte de soru sorma efekti. Yani e, bir, bir yeni soru diye bir efekt çıkarmış. Malt kafası diye biri. Sorularda hani bas sorsun cevapla tarzında bir şey var. Tabii ki ben bunları yaptım. Ama <laughs> şu an tabii geçti. Soru, e, bu akşam ne yemek yedin? E, yemek yemedim arkadaşlar. <laughs> En son kahve içtim ve şu ana kadar yemek yemedim ondan sonra. Yaz mı kış mı? Tabii ki yaz. Ben yaz çocuğuyum, yazı çok seviyorum. Ee, kışın doğmama rağmen, hani Ocak, yedi Ocak'ta doğmama rağmen hani kışı da seviyorum ama yazı daha çok seviyorum. Yani yaz hem e, deniz, kum, güneş, hani hem de ne bileyim ya daha çok eğleniyorum ki belki de en yakın arkadaşımla daha çok buluştuğum için, yani arkadaşlarımla daha çok buluştuğum zaman geçirdiğim için olabilir. Hani ya da ne bileyim okul olmadığı için olabilir. Hafta sonu planın ne? Hafta sonu planım yok arkadaşlar. <laughs> Çünkü biliyorsunuz ki karantinadayız, evdeyiz. Yani yine aynı şekilde müzik, dizi, film, yemek yemek, online ders, ödev şeklinde geçecek yani. Hatta boyama kitabı ablamdan istedim arkadaşlar ama yapmadım. <laughs> Daha yani hiç istediğimden beri boyama kitabını kullanamadım yani hiç vakit yok.
Sürekli onu yapayım, şunu yapayım, şunu yapayım derken hani bu araya hiç girmedi. Yani öyle duruyor, siz düşünün. Hani normalde herkes bunu şu an sıkıntıdan bitiriyor ama ben, benim fırsatım bile olmuyor. Arkadaşlarla keyifli bir akşam nasıl olur? Nasıl olur? Ne bileyim, e, hep beraber gezeriz. Ne bileyim bir kafeye gideriz, otururuz. E, ya da ne bileyim bir e, şey mesela okey oynarız. Hani çay içeriz. Hani sohbet muhabbet. Çok kişi olunca gerçekten çok güzel oluyor. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Ee, <laughs> hele gülüşlerimle hani sürekli gülüp ağlamam falan. Yani kriz geçiriyoruz orada. Ki öyle sesli gülüyorum ki hani herkes bakıyor ne oluyor bu kız niye böyle gülüyor falan hani şeklinde. Çok komik oluyor biliyorsunuz ki ortamı. Hatta gidiyorum çok ağladığım için makyajım bozuluyor, gidiyorum makyaj yapıyorum, tekrar geri geliyorum falan. <laughs> Hani e, komik oluyor gerçekten. Ya da ne bileyim işte gezeriz. Hatta şey bile çok özledim. Sahile gidip e, çekirdek çıtlayıp e, çay içmeyi falan. Hani o hani ne bileyim müzik açıyorsun ya da ne bileyim onlar şarkı söylüyor. O ortam o kadar güzeldi ki çok özledim ya. Başka soruya geçelim. Ne haber? İyiyim. <laughs> İyiyim yani. Şükür, çok şükür iyiyim yani. En son ne zaman konsere gittin? En son bilet aldığım olarak düşünürsek Şebnem Ferah konserine gittim. O da bayağı oldu. Ben öyle hatırlıyorum. Ondan önce Yüz Yüzeyken Konuşuruz'un konserine gitmiştim. O grubu çok seviyorum. Şebnem Ferah'ı da çok seviyorum ama hani Kaan'ın şarkıları o kadar güzel ki. Hani bayılıyorum yani. O da bir sene önce gitmiştim. Hatta pardon iki sene önce gittim Kaan'ınkine. Yani Mart ayı, Mart Nisan ayındaydı. Şebnem'e de geçen sene gitmiştim. iki bin on dokuzda. Onun haricinde okulda konserler olmuştu. Ne bileyim Maslak'ta bizim okulun olduğu yerde e, yılbaşında bir konserler olmuştu. Ya da ne bileyim A V M'lerde konserlere denk geliyorum. Hatta Bomonti'de Sena'nın, Sena soyadını unuttum. <laughs> Ona denk gelmiştim. Fabrikada. Yarın okul ve iş tatili ne yaparsın? <laughs> Zaten aslında tatil. Yani e, bildiğiniz gibi aynı rutin devam ediyor aslında. Asla vazgeçmem dediğim eşyam. Asla vazgeçmem dediğim bilgisayarım sanırım. Ya bilgisayarım ya telefonum. İkisi, ikisi de olabilir. <laughs> Yani ikisi, ikisi de. Saat kaçta uyandın? Saat on buçukta uyandım. <laughs> Evet, çok erken uyandım. Sonra tekrar uyudum zaten. Yağmurlu havada neler yaparsın? Yağmurlu havada Ee, gerçekten hani kapşon takıyorum, kulaklığı takıyorum, hemen müziği açıyorum ve o şekilde dolaşıyorum arkadaşlar. Ben çok seviyorum yağmurda dolaşmayı. Hani diğer insanlar kaçıyor, gidiyor evlerine falan ama ne bileyim ya da şemsiyeleri falan oluyor. Ben çok seviyorum ya öyle gezmeyi. Yani çok ayrı bir e, huzur getiriyor insana, öyle diyebilirim. En sevdiğim şarkı ne? Şimdi en sevdiğim şarkı türüne göre değişir. Çünkü gerçekten çok fazla şarkı seviyorum. Ay arkadaşlar, e, fotoğraf makinesinin şarjı bitti. Çok sinirlendim. E, kapandı aniden o yüzden. E, şimdi şey anlatıyordum. E, evet. <sighs> En sevdiğim şarkı türüne göre değişiyor. Gerçekten tekno mu, işte e, rap mi, Rusça mı? Yani sürekli şarkı dinlediğim için seçemiyorum. Gerçekten seçemiyorum şarkıları. Telefonumda en çok kullandığım uygulama tabii ki Instagram. Yani deli gibi Instagram kullanıyorum. Birincisi Instagram. Ee, ikincisi e, bence WhatsApp. Evet. Üçüncüsü e, Spotify diyebiliriz. Dördüncüsü de YouTube. Yani sürekli bu dörtlünün içindeyim zaten. Yani sürekli hani bir uygulamayı kullanıyorum, sonra öbürüne geçiyorum, sonra öbür uygulamayı kullanıyorum. Yoruldum. Doğruluk mu cesaret mi? Tabii ki doğruluk diyorum. Hani üç hakkım falan var ama tabii ki bu soru nasıl bir soru olacak? Parfümümün markası ne? Parfümümün markası X O. Ee, şey mor hatta, kapağı siyah. Normalde e, İstanbul'da unuttum. O yüzden şu an bu parfümü kullanıyorum. Ama bu da güzel kokuyor ama geçici. Öbürü daha çok kalıcı oluyor. En rahat olduğum yer, en rahat olduğum tabii ki kendi odam. Ne yapıyorum? Bugün vlog çekiyorum. Ay evet arkadaşlar, sürekli açıp kapanıyor. Hani şarjı bittiği için, pili bittiği için o yüzden kapatmak zorundayım. Ee, bugünlük video bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşürüz.